Selamlar Ahkâm Masası'nın mükemmel aboneleri ve sizler de hoş geldiniz Ayıpçılar tayfası. Yeni tanıştıklarımıza da hemen hoş geldinizleri yollayalım tabii. Sezon başlayınca ilk ambulansımızı yepyeni bir dizinin kapısına çektik. Hızlı başlayalım. Tüm yaz bugünleri bekledim. Kanalımızın kıymetlileri Ferhunde ve Pinko yeni diziye hem de birlikte başlarlar da biz kaçırır mıyız efendim? Olur iş mi bu? Tabii ki kaçırmayız. Yettim. Deniz Çakır'ın ve Sibel Taşçıoğlu'nun varlıklarıyla vaat ettikleri seyir zevkine kapılıp çok da konuyu öğrenmeden atladım dizinin üstüne. İkisine de bayılıyorum, ikisine de saygılar. Hatta Deniz Çakır'ı yapımcılarla hemen hemen aynı zamanlarda keşfettiğimi de gururla söylemek isterim. Kadın İsterse'yi izlemiş miydiniz? Ben onu da izlemiştim. Şu anda da zihnim jenerikteki şarkısına eşlik ediyor mesela. Dizimiz fakir fakat gururlu olduğunu tahmin ettiğimiz bir yuvada kardeş kavgasıyla başlıyor. Kızlarımızdan birinin kalp pillerinin şarjı kayıpmış. Yani bu kadar hayati bir şey kaybediyorsanız siz neye sahip çıkıyorsunuz diye bir sormak lazım. Deniz Çakır yani Hülya'nın çocuklarından gizli bir sevgilisi olduğunu, bu sevgilinin kendisini oyaladığını ve sevgilisiyle akşam otelde kaldığını da hızlıca öğreniyoruz. Bu sanıyorum uzun vadede Deniz Çakır'ın anneliğini sorgulamamız gerekirse aleyhinde delil olsun diye araya sıkıştırıldı gibi geldi bana. Aynı zamanda da adamın pek evlenme niyeti yok gibi görünüyor. Yok beyaz eşya ıvır zıvır şeklinde zırvalıyor. Kaldı ki tipi de güven vermesin diye özel bir çaba sarf edilmiş. Buradan Hülya'ya boyunca çocukların var, düşme bu tufalara diyor ve devam ediyoruz. Bu noktaya kadar ben biraz fazla bilgi aldığımızı düşünüyorum ama bakalım ilk bölümden ve erkenden konuşmayalım. Pinkomuz yani Sibel Taşçıoğlu ve bu andan itibaren Reyhan Hanım ise şefkatli ve endişeli bir anne profili çiziyor hemen. Kendine ait bir hayatı olmadığı belli oluyor. Bu zengin evinin patronuysa hala. Şerif Sezer bizi şaşırtmıyor ve yine sert bakışlarıyla olaya dahil oluyor. Otorite hala hemen anladığımız üzere kuş uçsa bundan bir otorite şovu yaratıyor. Reyhan Hanım'ın pek bir ağırlığı var gibi görünmüyor. Melike'nin bir takım huzursuzlukları olduğunu seziyoruz ama onu herhalde çok daha ileride öğreneceğiz. Rahmetlinin ardından gelecek bazı sırlar olabilir, at fava bekle. Kerem Bürsin asi ve serseri bir delikanlı olarak karşımıza çıkıyor bu sırada. Son derece kıl bir oğlan, amaç buysa tebrik ediyorum. Gerçekten yürüyüşü bile sinir etti beni. Şu benzincideki yürüme şovu içinse söyleyebileceğim tek şey, herhalde adam ileri derecede yakışıklı olduğu için ömründe kimseye bu şekilde yürümesi gerekmemiş. Tam nasıl durulur bakılır onu bile bilmiyor. Ondan o kadar garip göründü oralar diye düşünüyorum ben. Zenginler cephesinde durum buyken dar gelirli mahallemize gittiğimizde kızımız taksici sevgilisinin torpidosunda yüzük buluyor. Böyle durumlarda genelde o yüzük bulununa alınmamıştır ama dur bakalım derken Atakoğlan'ın annesinden geliyor ve yüzüğün kıza alındığını fakat kendisinin bu evliliğe razı olmadığını öğreniyoruz hızlıca. Kızımızın kalp rahatsızlığı dolayısıyla müstakbel kaynanası tarafından gördüğü muameleyi kınayıp devam ediyoruz.
Kerem Bürsin, namı diğer Aras, arabasını hanım kızımıza kaptırıyor ve ömürlük bir vicdan azabı yanında bedava geliyor. Böylece Melike'nin kaza yapması ve hızlı bir hastane sahnesiyle Reyhan Hanım evlat acısıyla kavrulan bir anneye dönüşüyor. Burada alkışlar gerçekten, cidden bölüm boyu kadıncağıza içim yandı. Çok tebrik. Hülya'nın kızı dipçik gibi olunca hemen taksici sevgilisini sayıklamaya başlıyor. Bu ilişkiye geçit olmadığını da böylece öğrenmiş oluyoruz. Hastalığının doğuştan olduğunu bir flashback'le öğrenirken doğum ardından hastane odasında yapayalnız oluşu da dikkatli gözlerimizden elbette kaçmıyor. İleride öğreneceğimiz bir bilgi daha belirmiş oluyor. Dur bakalım. Portakal, bildiğimiz portakal bu naklin sembolü olarak beliriyor. Hayata Melike'nin kalbiyle dönen Aslı portakalı hiç sevmezmiş ama artık öyle hissetmiyor. Bu sırada erkek kardeşi de bizi spoiler yağmuruna tutuyor ve kalp nakli sonrası kalbin alındığı kişiyle verildiği kişinin aynı şeyleri sevebildiğini, hatta aynı kişiye aşık olabildiğini bir takım araştırmalara dayanak olduğu iddiasıyla aktarıyor. Bilmiyorum tabii, alanım değil, doğrudur belki ama bana biraz garip geldi. Neyse, spoilerlar için thank you bro diyoruz. Bu sırada zenginler cephesinde acı hakim. Kızını kaybetmiş kadına doğum günü kutlamak gibi mükemmel bir fikir gelmiş akıllarına. Kadıncağız da kızının eski bir doğum günü videosunu izleyip bir kederin koynundan diğerine atlıyor o sırada. İzlediği videoda ise pastanın üstünde kalbim hep seninle yazıyor. Ya gerçekten yapmayın şöyle şeyler ya. Bütün parmaklar gözümüze sokuldu yine. Elbette böylece Reyhan Hanım bunu bir işaret kabul ediyor ve kalbi hep benimleyse, kalbi de artık bu kızdaysa ben gidip bu kızı bağrıma basayım diyor. Portakal konusundaki öngörümüz doğrulanmış oluyor. Fakat Reyhan Aslı'nın kalbini dinlemek isteyince yürekler yandığı için portakaldan hızlı uzaklaşmak durumunda kaldım, itiraf ediyorum. Aslı da hemen bir bağ kuruyor böylece. Fakat Hülya Hanım eve gelip meseleyi görünce pek hoş karşılamıyor, alınıyor falan. Ve bahaneyle sevgilisinin yanına sığınıyor. Hülya'ya sürekli analık maçında gol yediriliyor dostlar. Biz Reyhan'dan yana olacağız, o anlaşıldı. Üstüne Hülya'nın dolandırıcı kılıklı sevgilisinin Reyhan Hanım'ın zenginliğini keşfetmesi sonucu başımıza gelecek var deyip derin bir nefes alıyoruz. Reyhan, Hülya ve Aslı'nın buluşmasıysa özellikle Hülya'nın para gözlüğünün altının habire çizildiği bir gösteriye dönüşüyor. Aslı fazlaca gururluyken bu kadar gururu anasından utanırken öğrenmiş çocukcağız herhalde diye içimden geçirirken buldum kendimi. Ve tabii ki Aras bu dar gelirli aileye hemen fırsatçı etiketini yapıştırıyor ve ailenin fırsatçı olmayan ferdine ultimatom veriyor. Yolmayın kadını, hassas durumda ne istiyorsanız ben vereyim diyor. Doğru teklif yanlış insan Aras'cığım. Kızımız pek sinirlenince oğlumuz da para teklifine sinirlenen kızdan aşırı etkilenen zengin çocuğu klişesine uygun davranıyor ve etkilenmiş şekilde baka kalıyor. Birinde Hülya'nın para aldığı hemen ortaya çıkıyor. Aslı tabii ki deliriyor ve eşyalarını toplayarak basıp gidiyor. Önce sevgilisi Emre'ye sığınmak istiyor ancak bir de ne görsün? Emre nişanlanmakta. Oğlum bu bilgiyi kızdan tam olarak ne kadar saklayacaksın? Akıl var, mantık var. Neyse, bir kapıdan daha hayal kırıklığıyla ayrılınca karşısına çıkan Reyhan'a sığınıyor. And Oscar goes to Reyhan. Dizi bize öncelikle anneliği tartıştıracağı benzer dostlar. Evladını kaybetmiş ve evladı sağ olan zengin, fakir, sorumluluk sahibi, sorumsuz çatışmaları anneler üzerinden açılacak gibi görünüyor.
Ben kararsızım henüz diziyle ilgili. İlk bölüm itibariyle öğrenmemiz gereken her şey biraz amatör serpiştirilmiş gibi geldi. Bundan pek hoşlanmadım doğrusu. Bir şeylerin altı fazla kalın çizilmiş de anlamamıza hiç izin verilmemiş gibi geldi. Fakat konuyu ilginç buldum. İşlenmeye de gayet müsait. Çok fazla dallanıp budaklanacağı alan var. Uzun uzun sürse kısır bir yere varması bayağı zaman alır diye düşünüyorum. Potansiyel açısından gayet hoşuma gittiğini söylemeliyim. Bir tek ısrarlı vurgulardan şikayetçiyim ama ilk bölümde böyle şeyler olabilir. Hoş da göreceğiz tabii ki. Evet sevgili Ahkâm Masası aboneleri ve abone olmayanları, ambulans bölümünün kısa olanı makbul. Hızlıca bir göz atıp müstakbel dizimizi konuşmuş olduk. Ne dersiniz? Devam edelim mi? İzlediniz mi? Nasıl buldunuz? Yorumlarda görüşelim lütfen. Sıradaki bölümde görüşene kadar araç kullanırken dikkatli olmayı unutmayın. Büyük acılarla sınanmanız gerekirse bu konuda hiç öneride bulunamayacağım. Umarım büyük acılarla sınanmanız gerekmez. Ahkâm Masası sundu.